Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men kâne yuridu sevâbed dünya fe indallahi sevâbüd dünya vel âhire ve kânallâhu semî'an basîrâ. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde Nisa suresi yüz otuz dördüncü ayet-i cellenin aydınlığında dünya ve ahiret nimetlerinin Allah'a ait olduğundan bahsedeceğiz. Estaizu billah, Yüce Rabbimiz Nisa suresi yüz otuz dördüncü ayet-i cellede şöyle buyuruyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Men kâne yuridu sevâbet dünya. Her kim ki dünya hayatının iyiliğini isterse, kim dünya hayatında iyi yaşamak, itibarlı yaşamak, zengin yaşamak isterse, فَعِنْدَ اللّٰهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. O bilsin ki dünya hayatının iyilikleri de ahiret yurdunun iyilikleri de Allah'ın indindedir, onun elindedir. Yani bir kimse dünya hayatında iyi yaşamak dileğinde bulunursa o bilsin ki dünyada güzel nimetleri ona sunan Allah'tır. Her kim ki ahiret yurdunda cennet hayatını isterse ve ona göre amel ederse o da bilsin ki ahiret yurdunun güzelliklerini de ona sunan Allah Celle Celaluhu'dur. Değerli kardeşlerim, elbette ki insanların en çok istediği şey dünya hayatında güzel yaşamak, hüzün duymadan yaşamak, üzülmeden yaşamak, ızdırap çekmeden yaşamak, itibarlı, şaşalı ve debdebeli yaşamaktır. Ancak şunu unutmayınız ki kardeşlerim, Rabbimiz Rahman sıfatının tecelliyatı ile insan oğluna dünya hayatını sunarken iman kavramında, imani boyutta bir ayrıcalık gütmez. Müminleri mücrimlerden ve münkirlerden tefrik etmez, münkirleri de müminlerden tefrik etmez. Herkese dünya hayatının ihtişamını sunar, güzelliklerini sunar, nimetlerini sunar. Ancak kesinlikle dünya hayatındaki ihtişam, nimetlerin bolluğu, bereketi ve güzelliği o insanın kalbi, ruhu ve aklı ile Allah arasında bir perde olmamalıdır. Engel teşkil etmemelidir.
Değerli kardeşlerim, gayrimüslimlerin dünya hayatında işlediği güzel şeylerin hepsinin karşılığı ona dünyada verilir. Bir gayrimüslim, Allah'a iman etmeyen birisi dünya hayatında güzel bir amel işlemişse, güzel bir fiiliyat işlemişse, onun karşılığı ahiret yurduna bırakılmadan ona dünyada tevdi edilir, dünyada verilir. Mesela Müslümanlarla birlikte yaşayan bir gayrimüslim bir yere köprü yaptırmıştır. Veyahut da insanların gelip geçtiği yoldaki bir takım çakıl taşlarını, dikenleri o yoldan ayırmıştır. Yani insanların yürümelerine mani olan her şeyi temizlemiştir. O insanlık için bir iyilik yapmıştır. Rabbimiz onun bedeli olarak dünyada ona ya nimet sunar veya itibar sunar veya ihtişam sunar. Fakat ahiret yurduna bir şey bırakmaz. Ahiret yurdunda imani hakikat bütünlüğü içinde olmadığından dolayı onun için bir ameli saliha yoktur. Onun hesabına ameli salih olarak geçmez. Çünkü iman kavramının temelini teşkil eden Allah'a iman onda yoktur. Müminlerin işlemiş olduğu güzel amellerinin bedelleri ise ona hem dünyada tevdi edilir ve hem de ahiret yurdunda onun karşısına ameli salihe olarak çıkar. Mesela aynı şekilde bir mümin insanların gelip geçmesi için bir köprü yaptırsa ve o köprüden kim geçerse geçsin önemli değil. Rabbimiz o yaptığı iyiliğin bedeli olarak ona dünya hayatında nimet sunar, itibar sunar, ihtişam sunar. Ayrıca o insanların gelip geçtiği köprüden insanlar gelip geçtikçe ameli saliha e, ahiret yurdunda ona sevap olarak döner. Ve sadakayı cariyedir. O köprü orada kaldığı müddetçe ve insanlar da o köprünün üzerinden geçtiği müddetçe o insana sevap yazılır ahiret yurdu için. Değerli kardeşlerim, mesela şu anda elektriği icat eden kişi veyahut da bilgisayarı bulan kişi veyahut da toplumu yenileyen ve toplumu tıbbi alanda dinamizmle bütünleştiren, sağlık ver, vermek için bir harekette bulunan kişi eğer münkir, münafık ve mücrim ise O insana yaptığı tüm iyiliklerin bedeli dünya hayatında ödenir. O ihtişam sahibidir. O nimetlere gark olmuştur. O itibar sahibidir. İsmi belki de dünyada kalıcıdır. Elektriği bulan kişiyi herkes tanır. Ancak bu insan mümin olarak vefat etmediğinden dolayı ahirete taalluk eden bir ameli salihası yoktur. O dünya hayatında ismi dünya ile bütünleşmiş, ihtişam sahibi olmuş, itibar sahibi olmuş ve dünyada nimetlere gark olmuştur. Eğer ki elektriği bir Müslüman bulsa idi veyahut da bilgisayarı bir Müslüman bulsa idi, o Müslüman dünya hayatında itibarı, ihtişamı ve şöhretiyle beraber, ona sunulan nimetlerle beraber ahiret yurdunda da ameli saliha olarak karşısına çıkacaktı. Dünya hayatındaki yaptığı bu önemli buluştan dolayı. Evet kardeşlerim, Yüce Rabbimiz buyuruyorlar ki, Men kâne yuridu sevâbet dünya, her kim ki dünyada iyilik isterse, dünya nimeti isterse, dünya cazibesi isterse, dünya şaşası isterse, dünya itibarı isterse, o bilsin ki فَعِنْدَ اللّٰهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Ahiret yurdunun güzel işleri de, dünya hayatında insanlara sunulan güzel nimetler de Allah'ın indindedir. Hiç kimse dünya hayatındaki iyilikleri, kendine kazandığı serveti, malı kendisinden saymasın. Dünyadaki nimetler de Allah'a aittir. Ahiret yurdundaki güzel nimetler de, cennet hayatı da Allah'ın yedindedir, Allah'ın elindedir. Değerli kardeşlerim, şunu unutmayınız ki Allah Celle Celaluhu insandan başka hiçbir canlıyı kendisine muhatap kabul etmemiştir. Milyonlarca cins ve türde canlılar var. Böcekler var, koca cüsseli filler, arslanlar var. Hayvanat var, zerrat var, efendim hücreler var. Fakat Rabbimiz yalnız insanı kendine muhatap kabul etmiştir. Kur'an'daki ayet-i cellelerin mesajları ile yalnız insan oğlu muhataptır. Adem Aleyhisselam'dan başlamak üzere Resul-i Kibriya Efendimiz'e kadar bütün peygamberlere gönderilen ilahi mesajlar insana yöneliktir, muhatap insandır.
Çünkü Rabbimiz yalnız ve yalnız insana irade-i cüz'iyye vermiştir. Yalnız ve yalnız insana akıl vermiştir ve idrak vermiştir. Kendi ruhunu yalnız insana vermiştir. Ve insanı kendisine kul olmak üzere yaratmıştır. Allah'a kul olma hususunda diğer canlıların hiçbir dehli yoktur. Onlar Rabbimizin emri üzere zaten içgüdüsel olarak hareket ederler. وَكَانَ اللّٰهُ سَمِعًا بَصِيرًا. O Allah ki bütün insanları işitir ve bütün insanları görür. Bütün insanların güzel konuşmalarını da işitir, kötü konuşmalarını da işitir. Yani imani bütünlük içinde sözlerini de işitir, küfre taalluk eden, inkarı ortaya koyan sözlerini de işitir. O Allah ki insanların imana taalluk eden fiiliyatlarını da görür, küfre, şerre ve münkirata taalluk eden icraatlarını, fiiliyatlarını da görür. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin yegane muhatabı insandır. Öyleyse insan önce kendini tanımalıdır. Nefsini tanımalıdır. Çünkü Cenab-ı Hak irade-i külliyesinde tecelli ettiği irade-i cüz'iyeyi insana sunmuştur. Diğer mahlukatta yoktur. Ve irade-i cüz'iyesinden dolayı insan nefis muhakemesine e, nedir? Yetkilidir ve o idrakin içindedir. Öyleyse iradesi, irade-i cüz'iyesiyle beraber insanı arza indiren, yeryüzünde ete kemiğe büründürerek cisimleştiren Rabbimiz insandan neyi istiyorsa Kur'an mesajlarında beyan etmiştir. Kur'an-ı mesajlar kardeşlerim, ilahi aydınlığa insanı götüren yegane yoldur. Kur'an-ı mesajlara ters olan her şey küfürdür, nifaktır, münkirattır. Kur'an-ı mesajlara ters olan, aykırı olan her ebyat, her söz, her fiil, her icraat küfürdür, nifaktır ve kardeşlerim münkirattır, menhiyattır, haramiyettir. İnsan bunun idrakinde olmalıdır. Değerli kardeşlerim, şunu unutmayınız. Hazreti Muhammed aleyhisselam Kur'an'ın mesajları insanlara okurken insanlar ne yapıyorlardı? Resul-i Ekrem Efendimiz'den hiç de beklemediği sözlerle karşı karşıya kalıyorlar.
Ve şöyle diyorlardı. Yok canım, bunları Muhammed söylemiş olamaz. Muhammed ya cinlerden yardım alıyor veyahut da gece birisi ona öğretiyor. Veyahut da başka başka varlıklar ona öğretiyor. Bu sözler Muhammed'in sözleri olamaz. Ancak Peygamber Efendimiz'den de nübüvvet izharı beklemediklerinden dolayı nübüvveti de Peygamberimizle bütünleştiremiyorlardı. Ve her fırsatta Resul-i Kibriya Efendimiz'i aşağılamak için sahi gayret içindeydiler. Resul-i Kibriya Efendimiz'i halkın gözünde düşürmek için çaba içindeydiler. Estaizu billah. Rabbimiz Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayet-i cellede bakınız. Ve kulil hakku min rabbikum femen şâ'e felyu'min femen şâ'e felyekfur. Ey Habibim Muhammed, sen onlara de ki Kur'an Allah katından size gönderilmiş hak mesajlardır. Gerçek manada hiçbir cinni, cinnin, şeytanın ve bir insanın ortaya attığı sözler değildir. Hak olarak, doğru olarak Allah kelamıdır. Femen şâ'e fel yu'min, femen şâ'e fel yekfur. Dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Kardeşlerim, bu ayet-i cellenin e, mesajı ile beraber Rabbimiz insandaki iradeyi, cüz'iyeyi töhmet altına alıyor. Sorumluluk altına alıyor. Yani ey akıl ve irade sahibi olan insan, Kur'an Rabbin tarafından gönderilmiş hak mesajdır. Hak kitaptır. Sen iradeni, aklını kullan, idrakini kullan, ister iman et, ister inkar et. O artık sana kalmıştır. Kardeşlerim, gördüğünüz gibi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Mekkeli müşrikler nübüvveti yakıştıramıyorlardı. Ebu Leheb olsa belki itirazları olmayacaktı. Çünkü dünyevi olarak zaten itibar sahibi müşrikler arasında ad yapmış, korku salmış bir insan. Efendim Ebu Cehil de öyle. Müşrikler arasında zengin, servet sahibi ve insanlara korku salmış bir insan. Belki Ömer-ül Faruk da öyle. İnsanlara korku salmış, nam yapmış, şan yapmış ve servet sahibi insan. Ancak Hazreti Muhammed Aleyhisselam adam gibi adam, insan gibi insan ve Rabbimizin bütün ahlaki meziyetlerle donattığı yüce insan.
O kimseyi kırmamış, kimseyi üzmemiş, kimseyi rahatsız etmemiş ve onun ismi Muhammedül Emin olmuş. İşte kardeşlerim, Kur'an'ın mesajları Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kendisinden uydurmadığını biliyorlardı. Fakat onun ilahi vahye dayandığını kabul etmeyerek, ya Muhammed, bu sözleri sana cinler okuyor, şeytanlar okuyor veyahut da akşamleyin birisi sana öğretiyor, sen de bize okuyorsun gibi Resul-i Ekrem Efendimiz'e yakıştıramadığı, yakıştırılmayan bir takım sözlerle, iftiralarla o büyük insanı töhmet altında koymaya çalışıyorlardı. Yüce Rabbimiz de Kaf suresi yirmi dokuzuncu ayeti cellede buyuruyorlar ki: وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ. Ey Habibim Muhammed, sen o insanlara de ki Kur'an mesajları Rabbiniz tarafından, Allah tarafından gönderilen hak sözlerdir. Gerçektir, doğrudur ve başkalarının dehli yoktur. Cinlerin sözleri değildir, şeytanların sözleri değildir, başka insanların da sözleri değildir. Femen şâ'e felyu'min, dileyen iman eder. Allah kelamı olan Kur'an ayetlerine dileyen iman eder. Femen şâ'e felyekfur, dileyen de onları inkar eder ve ahiret yurdunu kaybeder. Evet kardeşlerim, estağfirullah. Men kâne yuridu sevâbet dünya. Her kim ki dünya itibarı isterse, dünya şaşası isterse, dünya nimeti isterse, zenginlik isterse, servet isterse, o, o kimse bilsin ki فَعِنْدَ اللّٰهِ ثَوَابُ dünya vel ahire. Dünya iyiliği de, ahiret iyiliği de. Dünya ihtişamı da, ahiret ihtişamı da. Dünya itibarı da, ahiret itibarı da Allah'ın indindedir. Evet kardeşlerim, nasıl ki cennetleri müminlere sunacak olan Rabbimizse, dünyayı da bütün insanlara sunan Rabbimiz. Elbette ki kardeşlerim, gayrimeşru yoldan dünya hayatında insan zengin olabilir. Bir zalim, zalimane ve ca, e, caniyane bir şekilde insanların servetlerini korku salarak, hırsızlık ederek, gasp ederek ele geçirebilir. Fakat hiç kimse ahiret yurdundaki adalet tecelliyatını bozamaz.
Ona karşı gelemez, ona isyan edemez. Çünkü ahiret yurdu müminlerin amelleri muktezasınca müminlere sunulan cennetlerdir, cennet nimetleridir. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. İbadetlerimizi en güzel kabul ile makbul buyursun. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.